Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. İsmet Hoca ile Kolay İktisat derslerine devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün monopolcü rekabet piyasası ile ilgili son derece kolay bir video çektim. Aslında küçük bir özür de diliyorum. Monopol piyasasında kısa dönem firma dengesi ile ilgili grafik, anlatım, cebir, sayısal neyse aynısını monopolcü rekabet piyasasında bir firmanın kısa dönem dengesinde anlatacağım. Yani kısaca ister monopol piyasa olsun, ister monopolcü rekabet piyasası olsun. Her ikisi de eksik rekabet piyasası olduğu için kısa dönem firma dengesi çözümlemesi birebir aynıdır. Yani bir nevi tekrar etmiş olacağım ve oldukça hızlı geçeceğim. Buyurun efendim. Şimdi hemen başlayalım. Monopolcü rekabette bir firma için kısa dönem dengesi. Arkadaşlar ne demiştim? Monopolcü rekabet piyasasında yer alan firma ürünü farklılaştırarak monopolcü güç elde etmeye ve hatta mümkünse monopol karı kazanmaya çalışır. Dolayısıyla kar ile ilgili aksiyon ve davranışları monopol firma ile birebir aynıdır. Evet, o zaman hemen bakalım arkadaşlar firma dengemize. Gene yeşille marjinal maliyet eğrim, maviyle marjinal hasılat eğrim ve E noktası. Defalarca söyledik. E noktasında, E denge noktasında Emre amca, yani marjinal hasılat, marjinal maliyet eşitliği sağlanıyor. E noktasının yatay eksendeki iz düşümü firmanın ne kadar üretmesi gerektiğine karar veriyor. Q0 kadar üretiyorum. Peki Q0 kadar malın tanesini kaç liradan satacak monopolcü rekabetçi firma, köfteci, dönerci? Q0 üretim düzeyinden yukarı doğru hareket ediyorum ve kırmızı talep eğrisini arıyorum. A noktası.
A noktası denge üretim miktarından yukarı doğru hareket ettiğim zaman talep eğrisi üzerinde bulduğum nokta. İşte o noktanın dikey eksendeki iz düşümü de bana ürünün satış fiyatını veriyor. Dediğim gibi sade bir tekrar yapıyorum. Şimdi satış miktarını bulduk. Q0. Satış fiyatını bulduk. P. Peki kar mı zarar mı? Buna nasıl karar veriyorduk? Ortalama maliyeti bulmam lazım. Onu da gene aynı teknikle Q0 denge üretim miktarından gene yukarı doğru bir yolculuk yapıyorum kesikli çizgilerle ve AC eğrisini gördüğüm noktada duruyorum. Ki B noktası. B noktasının işte dikey eksendeki iz düşümü C harfiyle temsil edilmiş. Bu da bana AC'yi yani ortalama maliyeti temsil etmekte. Burası fiyatı temsil etmekteydi. Dikkat edilirse dikey eksene dikkatle bakarsanız fiyatın ortalama maliyetten yüksek olduğu görülmekte. Ve burada bir dikdörtgencik oluşmakta. Hemen birlikte kodlayalım. P, A, B, C. Dikdörtgenin alanı kadar monopolcü rekabetçi firma kar elde etmektedir. Demiştim ya, bir nevi tekrar. Bir gelin, bir iki şey var aklımda, onu anlatacağım. Sonra bay bay. Şimdi arkadaşlar tıpkı monopolde olduğu gibi monopolcü rekabetçi firma marjinalist yaklaşım, Emre amca yaklaşımıyla satış miktarı, fiyatı belirliyor. Tabi maliyet koşullarına göre kar ya da zarar durumu ortaya çıkıyor. Ancak küçük farklılıklar var. Arkadaşlar, monopolcü rekabetçi firmanın talep eğrisi monopole göre daha esnektir. Bunu bir kenara not alın. Tekrar söylüyorum. Monopolcü rekabetçi firmanın talep eğrisi monopol tekel firmanın talep eğrisine göre daha yatık, daha esnektir. Neden? Sonuçta tam rekabete yakın bir piyasa. Hatta şöyle bir çizim şu an ekranda gösteriyorum. Tam rekabet tamamen yatık. Monopol ona göre oldukça dik. Tam aradan da bir nevi monopolcü rekabet geçmektedir.
Bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, monopolcü rekabet malı farklılaştırma mücadelesine girdiği için ekstra marjinal reklam masraflarıyla karşılaşabilir. Bu da maliyetlerini arttırabilir. Dolayısıyla monopolcü rekabetin monopole göre muhtemeldir ki karı görece düşüktür. Demiştim, sadece küçük bir tekrardı. Hani geçmişi bir hatırlamak istedim. O kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.